Eşhedü en la ilahe illallah, estağfurullah. Eşhedü en la ilahe illallah, estağfurullah. Eşhedü en la ilahe illallah, estağfurullah. Kameraları gördüğümde söylüyorum değil. Hakikaten birkaç saat evvel de bunu söyledik. Eşhedü en la ilahe illallah, estağfurullah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da çok artırın. Bunlar Allah'ın hoşuna gider. Buyurduğu şey. Eşhedü en la ilahe illallah, estağfurullah. Sonra ya Rabbi cennetine koyuver. İlk bölümde söyledik ya, hani duayla senkron olacak. Sen git eziyet et. Oradan bilmem nenin şeyini aldatmaya kalk. Şuna bunu karıştır. Buna bilmem ne yap. Etiketleri geceden değiştir. Ona bir şunu yap. Ver sahtekarlığı. Cennetine sok ya Rabbi. Sebep orayı da mı soyacaksın? Öyle dua olur mu? Dalga geçmek olur. Cehennem azabından koru. Ne demektir? Ya Rabbi ben senin cennetini istiyorum. Cennete götürecek şeyleri bana ver. Verdin, muhafaza nasip eyle demektir. Ya Rabbi ben cehennemden sakınıyorum. Ya Rabbi ben haramı istemiyorum. Haram istemiyorum. Günahı istemiyorum. Niye ben? Ya ben insanım. Niye eziyet edeyim insanlara? Niye insanlar benden yaka silksin? Ya Rabbi bana cennete girişi, cennete dahil oluş ahlakını dünyada nasip eyle. Amin. Cehennemlik cehennemlidir. Arkadaşını bile göremediğinde tadı çıkmıyor. Beraber maç bile seyretmediğinde maçın tadını alamıyorsun. Bırak sen şeyi. Cennet denildiğinde haydi çok güzel bir yer bulduk. Harika bir yer. Temiz hava, orman, deniz, tekne, her şey var. Sınırsız yiyeceksin, içeceksin. Hadi tek gidiyorsun. Biz gelmiyoruz. Aa. Öteki türlü beraber ol. Biz bazen parasızlıktan falan böyle en büyük şeyimiz, aksiyonumuz oydu. Şu anda da aksiyon diyorsun. Kötü bir espriydi. Neyse. Ne yapardık? Çıkışta işte sohbetten falan çıkınca Allah'ını seversen. Yani bir köşeye çekileceğiz, çay içeceğiz, kapalı. Olsa da paramız yok. Piknik tüp. <laughs> Arabanın arkasında. Böyle kimse yoldan geçenlerde millet ailesiyle geçer, bilmem ne yapar. Hani kenara oturuyorlar bazen. Kendi bizim komşunun evine gidiyorum. Kenarda böyle bir yığın insan. Şey abi, seni böyle bakıyorlar bir de sanki onun arazisinden geçiyormuş. Sen yoldasın. Ya sen ne orada duruyorsun orada? Milletin hanımı geçiyor, kızı geçiyor, çocuğu geçiyor. Şu soruyorum, yok dedim çocuğum ben sizi alırım, orada bir sürü adam var. Adam, sözün gelişi adam. Hani böyle otursa kendi işini yapsa şeydi. Böyle. O kim? Ha, böyle. Hasbünallah. Eziyet. Bu da eziyet.
Açardık işte o kenarda bir yerde, kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde. Garibim o. Alemlere akışımız bu yani. Neler konuşurduk? İşte şunu okuyalım, bunu edelim. Hadi bir de çay demleyelim. Fıs, o piknik tüpünün sesi nedir ya? <laughs> Belki de kulak çınlamam oradan kaldı benim. Fıs, ama onu içerdik. Arkadaş da olduğunda lezzetli olur. Şu anda deprem bölgesinde falanca yerde sevdiğin insanlarda hüzün varken sıkıntı çekiyorsun değil mi? Bak insan o beraberlikle tat alıyor. Ya Rabbi dünyada da ahirette de ben kimseye eziyet veren, hesapla terleyen, üzen, üzülen olmayayım. Ya Rabbi sen bana etrafımdaki insanların hep güzelliğini göster. Her sene söylüyorum. Şunu yapıyor musun? Otobüste gidiyor olabilirsin, dışarıda dolaşıyor olabilirsin. Böyle bir yola çıktın, bir şey bekliyor olabilirsin. Şöyle bir yola baktın. Ya Rabbi şu insanlara hayırlı rızıklar ver. Okula giden çocuklara hala çok hastayımdır. Hele o böyle acayip böyle bir insan evladını taşıyamayacağı kitapları yüklüyorlar ya. Böyle taş devrindeki levhalar gibi yani. Böyle gidiyor ya çocuklar. Sanki ne öğretiyorlar Allah'ını seversen. Tövbe estağfurullah. Ondan sonra çocuğumuz tabletten ayrılmıyor. Sırtındakini yiyince nefret ediyor zaten. Gördüğü zaman sövüyor. Neyse. Talebelere dua ediyor musun? Deprem bölgesindeki insanlara dua ediyor musun? Çok yoğun olabilirsin. Böyle diye sofralarda fotoğraf çektireceğine arkadaşlarım gelemiyoruz ama dua ediyoruz. Allah sizin Ramazanınızı mübarek eylesin. Bize dua edin diye bir tane bir şey çek. 6 takipçim var olsun. 6 kişi çoktur. Dua al. Beddua almanın lüzumu yok. Ötekisinin takibi çoktur ama <laughs> öteki tarafta belli olacak az mı çok mu. Aman beni takip etmeyin diyeceksin belki. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ Ayeti kerime bu. Öyle bir dehşet anı gelecek ki kardeş kardeşten kaçacak, anne baba çocuğundan kaçacak, çocuk zaten anne baba hakkı aman diye kaçacak. Allah muhafaza. Patronundan işçisi kaçacak, işçi de patronundan kaçacak. Hani sen niye kaçıyorsun? O benden bir şey ister. Sen, o da benden bir şey ister. O işten çaldığı için kaçacak. Acaba çaldım mı bilmiyor. Düzgün yapmamış işini. O da ona verirken maaşından çaldım mı diye kaçacak. Ya. İşte ben şimdi size vaaz kıvamında konuşmak istemiyorum ama şu var. Allah Teala çok merhametli. Bak hala birbirimizin yüzüne bakabiliyoruz. Allah Teala çok merhametli. Ve bakın Yani insanla alakalı meseleleri düşündüğümüzde hakikaten merhametli olmak lazım. Bizim burada stüdyoda devamlı duran bir şey var. Tablo var. Şimdi arkadaşlar onu gösteremezler. Diğer bir sette bulunuyor. Yani he said that gibi düşünebilirsiniz. Kötü bir espri daha. Yani o tarafta duruyor. Mesela güzele bakmak sevaptır sözünü orada düzeltmiş. Demiş ki güzel bakmak sevaptır. Güzel bakmak derken böyle değil tabii. Güzel bakmak sevaptır. Yani güzellik görecelidir. Herkese göre güzel değişir. Tamam, onu kenara koy. Ama değişmeyen bir güzellik var. Biliyor musun onu? Ramazan'da keşfet. Allah'ın güzel gördüğü şeyler güzeldir. Allah güzel görmeyi nasip eylesin. Bak, Allah güzel gördüğü şeyleri güzel görmemizi nasip eylesin. Çirkin gördüğü, çirkin görmemizi istediği şeyleri de Allah bize öyle göstermesin ve biz de öyle görünmeyelim inşallah. Soru almaya vaktimiz var mı? <clears throat> 4 dakika mı? Yani çok az bir vakit. Hiç almayalım mı? Hadi bir tane alalım çok kısa. Gönül koyuyorlar diye. Yoksa 4 dakikada ne yapacağız bir bakalım.
Esselamu Aleyküm Fatih Hocam. Benim sorum, gördüğümüz rüyaların sebebi nedir ve hayatımızdaki yeri nedir? Rüya tabirlerine bakmak doğru mudur? Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Allah, iyi ki bir soru aldık. Geçiyorum havalimanında son anons yapılmış, gecikmişim, son yoklamadan geçiyorum şey. Oradan bizim seyrediyorsa bizi şimdi gülecektir. Bir abla koşarak geldi. Ay Fatih Hocam, Fatih Hocam bir şey soracağım size dedi. Abla dedim bak uçağa yetişiyorum çok fena. Anons yapılıyor. Çok kısa, çok kısa dedi. Şimdi arkadaki arkadaşlar da böyle bakıyor. Şeyde hani o X-ray'den falan duran arkadaşlar da böyle bakıyor ne soracak diye. Hocam kaderi anlatır mısınız dedi. <laughs> Görevli arkadaşın tepkisi. Abla ne yaptın dedi. <laughs> Yanındaki arkadaşlar abla şaka mısın sen dedi. Ne yaptın? Şimdi rüya tabiri, rüya ile alakalı konuşalım. Başka ne söz vermiştik? Medine. Medine ile alakalı da inşallah bir program yapalım. Mekke'yi anlattık, yetmedi. <clears throat> Rüya ile alakalı hemen şunu söyleyelim. Herkesin gördüğü rüya kendine göre bir işarettir. Aynı rüyayı farklı şekilde, aynı şekilde görse iki kişi. Aynı. Her şeyiyle aynı. Fakat ayrı ayrı insanlar gördüğü için yine tabiri değişiktir.
Rüya kitapları ki orijinalini bulamazsınız. Bana biri söyledi dedi, Nablusi'nin bilmem rüya kitabı var dedi. Bir açtım, helikopter yazıyor. Helikopter, adam 700 sene evvel, 800 sene evvel yaşamış. Nerede helikopter? Yani o kadar da değil. Biz de ekledik diyor. Milleti gaza getirmek için. Olmaz. Rüya tabiri kitaptan olmaz. Niye yazmışlar rüya tabiri kitaplarını? Bu saha bir ilim sahasıdır. Başka insanların tuzağına da bilmem mesele düşmeyin. Genel hattıyla bazı bilgileri alın diye yazmışlar. Ama oradan bakarak olmaz. Bu neye benzer? Siz hiç kendi hastalığınızla alakalı tıp kitabı okuyarak tedavi yapıyor musunuz? Doktor olmadan. E bak aynı şey. Bunun da bir ilmi var. Rüya öyle sadece bir rüya değildir. Rüya mühim meseledir. İnşallah yine konuşuruz. Kitaptan olur mu? Kitaptan olursa sonra kendi düşen ağlamaz. Kitaptan olmaz. Ama şu var, rüyanın şeytani ve rahmani olduğunu anlayabilirsin. Cami gördün, camide güzellikler gördün, Kabe'yi gördün, berrak bulutlar gördün, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördün. Of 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 of. Aman ya Rabbi nasip eyle. Görmeden gitmeyelim inşallah. Güzel yerleri gördün, tamam. Yani o rahmani bir damardır. Ama şuradan geldim de bilmem ne yaptım da komşun çıkıyor da bana dedi ki sen öleceksin tabirine. Allah Allah, komşuna sor. Rüyaydı. Normal hayatta sana birisi gelip öleceksin dese inanıyor musun? Yok. E niye komşunun rüyada gördüğüne, rüyada gördüğün komşuya inanıyorsun? Bunun gibi bu rüya tabirleri hakkında konuşuruz. Bu kadar önemli, mühim meseleler konuşmuşken konuyu bununla kapatmak istemiyorum. Ama biraz da kendi ayağımıza sıkar gibi oldu. Hemen dua yapalım. İmsak vaktine giriyoruz. Şu anda doğu illerimizde neredeyse artık iftara hesap yapıyorlar. Onlar sabah namazından çıkıyorlar. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Eftalü dua elhamdülillah. Elhamdülillah diyorsan dua tamamdır aslında. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Efendimiz'e salatu selam ediyorsan kabul eyle ya Rabbi. Dua mükemmeldir. Korktuklarımızdan emin eyle, umduklarımıza nail eyle. Ramazan'ın ve ya Rabbi senin kitabın, Kur'an'ın ve senin görmek istediğin güzel kul neyse şu anda amin diyenleri, hepimizi, göçmüşlerimizi, nesillerimizi, şu güzel milletimizi öyle eyle. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin hayri halkihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.